Sevgili gençler merhaba. Yeni bir yazılı videosuyla birlikteyiz. Bugün Eskişehir Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan soruları birlikte çözeceğiz. Sizler için on tane açık uçlu klasik soru hazırlamışlar. Gelin hızlıca çözelim. onuncu sınıflar için hazırlanan yazılı videomuzda birinci soruyla başlayalım. bin iki yüz otuz yılında gerçekleşen Yassıçemen Savaşı'nın Türkiye Selçukluları açısından olumsuz sonuçlarına bir örnek veriniz demiş. Arkadaşlar Yassıçemen Savaşı Harzemşahlarla Türkiye Selçuklular arasında gerçekleşmişti ve Türkiye Selçuklu Devleti ne yapmıştı? Harzemşahları yıkmıştı. Peki olumsuz sonucu nedir? bir. Moğollarla Türkiye Selçuklular arasındaki tampon bölge ortadan kalktı. Eskiden Harzemşahlar Moğollarla Türkiye Selçuklular arasındaydı ve bu ne yapıyordu? Türkiye Selçuklularını bir nevi Moğol tehlikesine karşı koruyordu. Harzemşahların ortadan kalkmasıyla bu tampon bölge ortadan kalktı. İkincisi arkadaşlar bu savaşta Türkiye Selçuklu Devleti yıprandı. Bunlar nedir? Yassıçemen Savaşı'nın Türkiye Selçukluları açısından olumsuz sonuçlarıdır. İkinci soru, bu savaşları kronolojik olarak yazın demiş. Arkadaşlar Çirmen, Palekanon ve Koyunhisar. Şimdi birincisi Koyunhisar Osman Bey zamanında yapılmıştı ve Osmanlı Devleti'nin kurulduğu savaştı. İkincisi Palekanon, Orhan Bey zamanında yine Bizans'ta yapılan bir savaştı. Üçüncüsü de Çirmen birinci Murat zamanında gerçekleşen muharebeydi. on dördüncü yüzyıl başlarında Türk beyliklerinin daha çok Batı Anadolu'da kurulmasının siyasi nedenini yazın demiş. Şimdi neden daha çok Batı Anadolu'da kuruldu? Çünkü Moğol baskısından Batı Anadolu uzaktaydı. Yani özellikle Doğu Anadolu'da Moğol baskısı vardı. Moğollar Batı Anadolu'ya kadar gelememişti. Birincisi bu. İkincisi Bizans'ın eski gücünde olmaması. Bizans eğer eski gücünde olsaydı burada Türk beylikleri kolay kolay kurulamazdı. Dördüncü sorumuz Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu yıllarda Mısır'da egemen olan devlet sorulmuş. Tabii ki Memlükler. Karadeniz'in kuzeyinde egemen olan devlet neydi? Altın Orda devletiydi. Karasoğullarının Osmanlı Devleti'ne katılmasının sonuçlarından hangileri Osmanlı fetihlerini hızlandırmıştır? Arkadaşlar birincisi Osmanlı Devleti ne yaptı? Karasoğullarını alarak bedavadan donanmaya kondu. Karasoğullarının donanması Osmanlı'ya geçti. Bu da Osmanlı'nın hızla büyümesine neden oldu. İkincisi Karasu komutanları Osmanlı hizmetine girdi. Bu komutanlar sayesinde Osmanlı Devleti yine hızla büyümeye devam etti. Altıncı sorumuz Osmanlıların Balkanların fethi sırasında uyguladığı toprak ve reaya sultanındır prensibi buralarda egemen olan feodal yapıyı nasıl etkilemiştir? Tabii ki olumsuz etkileyecek. Buralardaki feodal yapı ne yapacak? Yıkılacak. Çünkü devlet her şey kimin? E, toprak kimin? Padişahın. Padişahın olunca oradaki feodal beyler ne oluyor? Yıkılıyor. Balkanlardaki feodal yapı sona ermiş. Merkeziyetçi yapı güçlenmiştir. Halk üzerindeki ağır vergiler ve angarya sona ermiştir. Çünkü Osmanlı orada daha az vergi alıyor. Yedinci sorumuz Osmanlı Devleti'nin uyguladığı istimalet yani hoşgörü politikası Osmanlı'nın Balkanlardaki fetihlerini nasıl etkiledi? Arkadaşlar istimalet Osmanlı Devleti'nin oradaki insanların diline, dinine, inançlarına karışmaması, sadece vergilerini almasıydı. Bu tabii ki Osmanlı'yı olumlu etkileyecek. Bu politika Balkanlarda yaşayan insanların Osmanlı egemenliğine geçmesini, Balkanlardaki Osmanlı egemenliğinin yayılmasını kolaylaştıracak tabii ki.
Osmanlı Devleti'nin Anadolu Türk beylerini kendi topraklarına katarken izlediği yöntemlerden iki tanesini yazın demiş. Birincisi arkadaşlar savaşarak alıyorlar. İkincisi e, toprak satın alıyor. Örneğin birinci Murat ne yapmıştı? Toprak satın almıştı. Üçüncüsü de akrabalık. Yine birinci Murat döneminde Germiyanoğulları ile akrabalık kurulmuştu ve Osmanlı akrabalık yoluyla da topraklara sahip olmuştu. Ankara Savaşı'nın sonuçlarından iki tanesini yazınız. Evet, Ankara Savaşı'nın ya sebebi ya sonucu kesinlikle çıkar. Burada ne demiş? Sonuçlarını demiş. Ben size burada dört tanesini söyleyeyim. İki tanesi yeterli. Birincisi Anadolu'daki Türk siyasi birliği bozuluyor. İkincisi Yıldırım Bayezid'in dört oğlu arasında Fetret devri başlıyor. Bizans'ın ömrü uzuyor. Balkanlara yönelik fetihler duruyor. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Osmanlı Devleti yıkılma tehlikesi geçiriyor. Bunları yazarsanız, bunlardan iki tanesini yazarsanız yeterli. onuncu ve son sorumuz Osmanlı Devleti'nin ilk daimi ve esaslı askeri teşkilatını oluşturan Yaya ve Müsellemlerin özelliklerinden iki tanesini yazın. Biliyorsunuz Yaya ve Müsellemler Orhan Gazi tarafından kurulmuştu ve Osmanlı Devleti'nin ilk resmi düzenli ordusuydu. Arkadaşlar bunlar vergi vermezler. Barış zamanı kendilerine tahsis edilen topraklarda tarım yaparlar. Savaş zamanında da gündelik denilen yevmiye alırlardı. Bunlar daha sonra Yeniçeri'nin kurulmasıyla, ordunun daha da büyütülmesiyle ne oldu? Yaya ve Müsellemler geri hizmete atıldı. Bu soruyla birlikte videomuzu tamamladık. Umarım faydalı olur. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.